Emeğin adayı işçi Sinan. İş, ekmek, özgürlük. Emeğin adayı işçi Sinan.
Bu işçi kentinde işçiler aday olmuştur. İşçileri, işçi bir arkadaşımızı, köylümüzü aday göstermişlerdir. Biz de kapımızı bu işçi arkadaşımıza açtık. Sizler de burada desteğinizi vererek gösterdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu kentte deniyor ki çıkmış da bir işçi aday olmuş. Bir işçi kenti yönetebilir mi? Evet, bir işçi kenti yönetebilir. Oturduğunuz binaları yapan, bindiğiniz otomobilleri yapan, emek veren, ter döken bir işçi elbette kenti de yönetir. Tam da bu nedenle emeğin adayı işçi Sinan dedik. Çünkü işçi Sinan yıllarını bu kente verdi. Yıllarını bu kentteki emek mücadelesine verdi, sendikalaşma mücadelesine verdi. 20 yıldır bu kenti yönetenler hep sermayeye hizmet etti. Onlar ihaleler açtılar. Yandaşı zengin ettiler. Ama mesele emekçilerin ihtiyaçlarına gelince, halkın ihtiyaçlarına gelince, kadınların ihtiyaçlarına gelince, gençlerin ihtiyaçlarına gelince görmediler.
Evet, bizler işçiyiz, emekçiyiz. Fabrikalarımızı yönetiyoruz, kentlerimizi de yönetebiliriz. Sorunlarımızı biliyoruz. Sorunlarımızdan biri de bu kentte yoksullukla mücadele. Hem de bir işçiyle başarabiliriz. Çünkü sorunlarımızı bilen bizleriz. Çözümünü de biliyoruz. Birlikte sizleri mücadeleye davet ediyorum. Gelin hep birlikte mücadele ederek sorunlarımızı birlikte çözelim.